Gelişmeler olsun, hem tercihler olsun, hem ekonomi olsun. Bu işin sonu akıl ve ruh sağlığı hastanesi olur. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben Mehmet Talha Sisman. Video çekmeli uzun bir zaman olmuştu. Bugünkü konumuz hazır tercih dönemi yaklaşmışken biraz daha kaygılar üzerinden, kaygı halinde neler yapmalıyız, kaygıyı nasıl önleyebiliriz, önüne nasıl geçebiliriz, bunları tartışmak istiyorum. Şimdi öyle ya da böyle zaten bulunduğumuz dönem içinde hem koronavirüs olsun, hem teknolojik gelişmeler olsun, hem tercihler olsun, hem ekonomi olsun, çok kocaman bir kaygı içindeyiz tüm dünya olarak. Sadece kaygı duyan siz değilsiniz. Kaygı iyi midir, kötü müdür diye soracak, soracak olursanız, hani kaygısız olmak çok iyi bir şey değil. Aşırı kaygı duymak da iyi bir şey değil. Çünkü aşırı kaygı artık bir yerden sonra anksiyeteye dönüşüyor. Onun daha ilerisi oluyor. Yani bu işin sonu akıl ve ruh sağlığı hastanesi olur. O yüzden kaygı dozunda. Kaygı aslında bize fayda sağlayabilir. Şimdi neden kaygı duyarız? Kaygı duymamızın en basiti, yani bana soracak olursanız, özgüvenle alakalı ve bilmemekle alakalı. Hani bilmediğimiz şeyden kaygı duyarız, korkarız. Ya da özgüvenimiz düşükse, kendimize güvenmiyorsak gene kaygı duyarız. Acaba soruları sürekli kafamızı kurcalar. Acaba işte orayı kazanabilir miyim? Hadi orayı kazandım. Acaba okulu bitirebilir miyim? Ortalama yapabilir miyim? Dersleri geçebilir miyim? İşte arkadaşlıklar kurabilir miyim? Sürekli sorular halinde acaba, acaba diye diye kendimizi yer bitiririz. Bu yüzden bu acabaların önüne geçmek için öncelikle hazırlamamız lazım. Ne, hem A planı hem B planı, geri geldiğinde C planı hazırlamamız lazım. Mesela koronavirüs dönemi. Şimdi her taraf kapandı, karantinaya girdik, bir süre evlerimizde kaldık. Ama işte ekonomik olarak neler yapabiliriz ya da ders çalışırken nasıl yapabiliriz? Puanım istediğim gibi gelmezse nasıl bir alternatif yol izleyebilirim? Yani bizim alternatif yollarımız mutlaka olması lazım. Hani bir planınız olur, o plan tutmadıktan sonra ortada kal- kalmayalım. Bu yüzden A, B, C planlarımız olsun mutlaka. Bu iş hayatında da böyle, eğitim hayatında da böyle, özel hayatımızda da böyle. Sürekli kaygı duyacağız. Acaba sorularını bazen kendimize soracağız. Ama bu acabalara mutlaka cevap vermemiz lazım. Bunun üzerine gitmemiz lazım. Kaygılarımızın üzerine gidip onları yenmemiz lazım. Şimdi tercih dönemi gerçekten zor bir süreç. Hepimiz yaşadık bunu. Ben mesela bölümümü çok önceden belirlememe rağmen ben bile çok zorlandım. Acaba işte Ankara'ya mı gitsem, İstanbul'a mı gitsem? Çünkü İstanbul'u istiyordum sürekli. Ankara gibi düşüncem yoktu. Acaba işte işletme mi okusam, uluslararası ticaret mi okusam, bir psikolojiye kaydığım dönem bile oldu yani. Bölüm önceden belirlenmişti yani kafamda yazıyordu. Orada çalışma masamda hangi okulda hangi bölüm istediğim yazıyordu. Ama işte acabalar, o puanın durumuna göre sorular mutlaka sordum kendime. Şimdi ne yapacağız? Aklımızda olan şehri bulacağız önce. Hangi şehir bizim için daha uyumlu, hangi şehirde daha başarılı olur bunları düşüneceğiz, tartacağız. Ondan sonra hangi bölüm, hangi bölüm bizim için daha verimli, hangi bölümde daha başarılı olabiliriz? Bunları ölçüp değerlendirmemiz lazım. Ondan sonra sosyal çevre ve sosyal imkanlara bakmamız lazım. Bize ne gibi olanaklar sunuyor? Bunların hepsini detaylıca anlattığım bir videom vardı. İşte tercih döneminde bilinmesi gereken üç madde tarzında. Onu izlemeniz de sizin, fayda, sizin için faydalı olacaktır. Yani bu koronavirüs dönemi bize pek çok şey öğretti.
Öncelikli olarak her şeye hazırlıklı olmamız gerekiyor. Yani kriz anlarına, olası olağanüstü hallere, bunların hepsine hazırlıklı olmamız lazım. Yani kaygılarımızı önlemenin bir diğer yolu da ölçmek, gözlemlemek. Yani şöyle diyeyim, işte ekonomik olarak bir iş yapıyoruz. İşte Türkiye'de ekonomik gidişat nasıl, ekonomi nereye gidiyor ya da dünyada ekonomi nereye gidiyor? Bu tip şeyleri, etkileyen faktörleri incelememiz, araştırmamız, öğrenmemiz lazım ki hani ona göre bir plan hazırlayalım. Kaygılarımı, kaygılarımızı minimum seviyeye indirelim. Yoksa öyle saldım çayıra Mevlam gayrı hesabı zor. Yani bir yere kadar gidersiniz ama mutlaka bir yerde duvara toslarsınız. O yüzden dediğim gibi A, B, C, yeri geldiğinde Z planına kadar planlar oluşturmamız lazım ki başarılı olalım. Yani kaygıyı kısaca böyle ele almak istedim. Kaygı duymak bence iyi bir şey. Kaygısız olmaktan iyidir yani ama aşırı kaygıda dediğim gibi sıkıntı olur, hayatımıza sıkıntı olur. Acaba şöyle mi olacak, böyle mi olacak? Hani bir tık evhamlılık seviyesi daha şey. Yani bu kaygıyı daha derinlemesine anlatacak tabii ki psikologlar. Benim öyle bir tecrübem yok, benim haddime değil. Benimki sadece size yaşadığım tecrübelerden, tavsiyelerden derlediğim bir şey. Mutlaka sizi güzel bir gelecek bekliyor. Bunun için ama uğraşmanız lazım, planlı olmanız lazım ve özgüvenli olmanız lazım. Bunları gerçekleştirirseniz eğer hayalleriniz de gerçekleşecektir. Umarım her şey gönlünüzce olur. Sağlıklı, mutlu bir yıl diliyorum. İnşallah eğitim hayatınız da gönlünüzce geçer. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.